Ananı sikeyim.
Merhabalar efendim, ben Vocimera Video, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yönetimdeki Ege ve Beşir yanımdalar. Diğer arkadaşlarımız katılamadı. Hoş bulduk. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk.
Beşir slash 2
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
yazsana kardeşim, güzel oluyorsun öyle, yakışıklı oluyorsun.
Yazdım.
Aferin. <laughs> Kanka şimdi tek tek deneyelim. Güzel güzel eşyalar var insanların. Ya bu kadar eşyayı bir arada tutan hiçbir oyuncu yok Growtopia'da. O yüzden ben de sizlere hepsini kombinleyeceğim ve sizlere güzel bir video çıkaracağım. Sonuçta abi güzel itemlar bunlar. Vallahi hepinizin hayali olan eşya elbet bir tane bile olsa vardır burada. O yüzden bende olmayanları da arkadaşlarımız bana droplayacaklardır video esnasında. Şimdi diyoruz ve hemen önce bir şu farmcı modumuza çıkalım. Tamam, geldik. Evet, renkleri de deneyelim. Renkleri bana söyle, hangi renkler hangi kodla oluyordu Beşir'cim?
Color hemen bakalım. Color 2, Color 100.
Color 2, Color 1, Color 20, Color 999.
Öyle. Çok büyük.
Ya oğlum bu ne ya?
Mükemmel oldu.
Yarrak gibi bu. Affedersin de yani niye hepiniz böyle geziyorsunuz?
Yönetimiz.
Kanka. Neden, amaç nedir yani? Ben beyazım.
Sana ne?
Ben beyazı tercih ediyorum kanka.
Ben de maviyim. Ben de maviyim o zaman.
Bak bu güzelmiş. Bunun ne renk kodu ne?
Sana ne? <laughs> Al al bu.
Söyle oğlum söyle. Oha bu ne amına koyayım?
<chuckles>
Ne manyaksınız oğlum siz?
Bu ne oğlum?
Neyse güzel oldu tamam. Bu arada her punch efekti de bende var arkadaşlar. Mesela 239 dedim ben rastgele. 239. geldi de 239 yokmuş kanka. Kaçtı? Kaçtı? Rastgele birden 100'e kadar bir sayı söyle.
P2 yaz. Slash P2. Ya boşluk bırak işte.
Al. Lan bu ne oğlum?
13 de güzel.
<laughs> Bak 13 of. Tamam 13 kalsın kanka, 13 çok güzel. Daha çok garip garip efektler var bu arada beyler. Yani sizin çoğunuzun bilmediği efektler var. 77 yazdım mesela. 77 bu varmış. 65. Bu ne kanka? Bu ne kanka tam olarak? Çok güzel.
<chuckles>
<chuckles>
Çok güzel, ben beğendim. Neyse, GTP'de Blue Axe'miz var. Bu bizim eklediğimiz bir item mı? Growtopia'da var mı kanka?
Kanka bizim eklediğimiz bir item.
Güzel.
Evet.
Bununla güzel.
<chuckles> Efektif kanka.
Oo, bu ne oğlum? Bu Wings'in neden efekti yok? Bu mu efekti?
O ne oğlum? Onu bana da versene. İsmi ne?
Yok yarrağımı yersin. <laughs>
<laughs> O da bizim değil mi?
Aa bak bunun görünüşünü mü değiştirdi lan? Bak elde duruş farklı şu anda. Güzel olmuş yani, ben beğendim bunu. Bu var Erdem köpeği. Bu eski yönetimde bulunan bir arkadaşımız. O yüzden ona böyle bir şey yapmışız. Neyse, Zeus'umuz normal zaten. Zeus'un fokus çok normal arkadaşlar. Mesela slash buy yazıp fokus yazdığınız ve eşyayı ara dediğiniz zaman burada 10 DL'ye bunu satın alabiliyorsunuz ki slash auto farm yazıp farm eşyasını seçtiğinizde World'de isterseniz yeniden bir World design edin ya da kasino oynayın ya da başka bir şey yapın. Gene de auto farm devam ediyor ve size gems geliyor. O yüzden bu VL'yi kasarsınız. Şimdi geldik benim kendi özel item'ıma. Bu item'ı birisi ekle alacağım dedi. Hiç aldılar mı bunu kanka? Biri ekle almazsam orospucuyum dedi.
Hayır.
Aldılar mı hiç?
Kanka satışa sunmadın ki. Satışa sunmadın.
Koydum ya Vocimera Sunblade diye limitli itemlara.
Kanka koydu.
Allah Allah.
Allah Allah. Neyse almamışlar o zaman.
<laughs>
Boşver. Bu da bizim kendi eklediğimiz bir kılıç. Şöyle güzel bir efekt bırakıyor. Bu Geiger'den çıkabilen bir şey. <laughs> Tamam, Geiger'den çıkıyor. Bu var aga. Bu ne kanka ya? Bunu var ya. Neyse tamam. Geldik Anubis'e. Çok sevdiğiniz, hesap satın aldığınız sırf bu Anubis için. Gerçekten okey bu arada. Muazzam yani. Anubis'i ben çok beğeniyorum gerçekten. Abi şu item'ın havalılığına bakar mısın? Yarram.
Anibis oğlum işte ya. Amınıza korum şimdi kanka. Tövbe estağfurullah rabbil alemin eşheden la ilahe illallah ve eşheden la Muhammeden ve Resul diyoruz ve sizleri Discord.gg/GTPR'ye bekliyoruz. GTPR şu anda Private serverlar arasındaki en büyük sunucu zaten 3 senedir açık olduğu için. Aynı zamanda ben 3 senedir azimli bir şekilde sunucuyu satmadan, hiç kimseyi yanıma ortak alıp da kicklemeden ilerlettiğim için şu anda birinci olan sunucu ve yönetimdeki arkadaşlarımızı bile nadiren değiştiriyorum.
Aynen. Aynen. Aynen.
Hani bazıları inip kalkıyor ama genellikle aynı kişiler bulunuyor.
Aynen. Aynen.
Ki onları da güzel yönetiyorum zaten.
Aynen.
Evet, bu şekilde arkadaşlar ve sunucu abi online olarak çok yüksek zaten.
Aynen öyle.
O yüzden gelip oynayın, arkadaş edinin, para kazanın, hayalinizdeki eşyaları satın alın.
Aynen öyle. Aynen.
Mesela atıyorum Foxet Ice ya da mesela Foxet Ice'ı geçtim arkadaşlar.
Aynen.
Yani Zeus, Rayman, Magplant, her şey, her şey arkadaşlar. Her şeye erişebileceğiniz bir sunucu. Şimdi hemen sizlere ekran yakalama modunu açaraktan sizlere bir şey göstermek istiyorum.
Aynen. <chuckles>
Evet, Discord'umuza gelebilirsiniz.
Aynen öyle.
Nasıl katılacağınızı öğrenmek istiyorsanız bakın burada Private Gear kanalı var arkadaşlar. Burada Private Gear kanalından bakın hemen size gösterelim. Private Gear'e katılıyorsunuz buraya ve burada Windows, iOS, Android kanallarında nasıl gireceğinize dair bilgiler var. Eğer yapamazsanız yukarıdaki videoları izleyerek de katılabilirsiniz. Bakın hepsinde yukarıya ben farklı farklı cihazlarda nasıl girilir diye videolar yükledim buralara zaten. Aynı zamanda bir yetkiye ihtiyacınız varsa yetki fiyatları vesaire buraya bakabilirsiniz. Burada tıklayacaksın kardeşim. Buradan açacaksın sitemizi growsetis.com'dan istediğin yetkiyi, istediğin item'ı satın alabilirsin. Gördüğün gibi bak, gördüğünüz gibi bunu kaldıracağım bu arada, yanlışlıkla koydum da. Neyse, onun dışında arkadaşlar legendariler. Bakın çiğ köfte parasına legendary sahibi olabilirsin. Growtopia'da hepimiz yetki sahibi olamayacağız. Bu bir gerçek. Ama burada bu zevki tadabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Aynı zamanda yetki yükseltirken de yani ekstra para vermene, yani sıfırdan almana gerek yok. Ekstra para vermen yeterli kardeşim diyoruz ve hemen geliyoruz. Senin ben amına koyayım Bekir bu arada. Sen aynen dedin. Sürekli aynen dedin ama hiç sikimde değil çünkü ben masaüstü sesini kapattım.
Kanka, kanka bir şey söyleyeceğim.
Senin sesin gelmedi bir yerden sonra.
Özel eşyayı da hemen tanıtalım. Arkadaşımız özel eşya almıştı, hemen onu da göstereyim. Özel eşya kendinize yaptırabilirsiniz. Hemen o şekilde göstereyim. 95-32'yi çekiyorum böyle.
Nerede? Göster. Göster. Merak ettim ben de nasıl olmuş.
Arkadaşlarımız böyle özel item yaptırdı kendine. Golden Angel Wings yaptırdı.
Göster. Göster.
Giydim ya!
Bu ne? Bu Golden Angel mı amına koyayım?
Abi ne oğlum işte adam Golden Angel'ı renk boyamış.
Bana da ver.
Adam böyle istemiş. Al.
Bana da ver. Dropla.
Ghost'unu kapat.
Kapattım. Ne oğlum? Aa, Esco diye biri almıştı evet. Güzel.
Evet.
Dur color eksi bir yapayım. Kanka güzel ya. Vallahi adam ya hayırlı olsun. 750 lira vermiş almış. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İlk müşterimiz bu arada. İlk özel item tasarlatan müşterimiz. Şimdi geldik diğer itemlara. Boş ver şimdi gel. CFOM Hair bak. Bu çok güzel bir hair ya. Çok güzel kanka.
Aynen.
Şöyle Scarf of Chains'imiz var. Sonra bunun kırmızısı var. Da benim efektim neden böyle? Neyse. Helikopterimiz var. Bu Growtopia'da ucuz galiba. Rift Cape'imiz var. Evet, Rift Cape'i ayarlayalım. Gel, ben daha bilmiyorum Rift Cape nasıl ayarlanıyor. Bu ne oğlum, burada bir sürü şey var amına koyayım.
Ben de
<laughs> Kanka ben rastgele tıklıyorum şu anda. Bir dakika, hepsine rastgele tıkladım. Böyle bir şey oldu. Güzel. Çalışıyor ama yani. Çalışan nadir sunuculardan birisi. Bu bizim kendi eklediğimiz mi bilmiyorum. Boyamışız galiba. Rayman'ımız zaten her zamanki gibi çalışıyor Growtopia'daki gibi.
Da Vinci'miz var.
Da Vinci, Da Vinci, Da Vinci Wings. Onları giyeceğiz.
Öyle bir wing var.
Bak Neptune Trident var. Abi efektlerin çalıştığı sunucuyu bulmanız nadir. Tüm efektler neredeyse çalışıyor sunucumuzda. Görün abi, bakın. Bakın abi. Neptune Trident tertemiz. Bu da bir tane eskiden bir moderatör olan, gerçek Growtopia moderatör olan bir arkadaşımızın Wing'i. Bunlar da uygun fiyatı bu arada. Hani slash buy'dan gene elde şeyler. Mjolnir güzel. Slash Market'te bu arada şu anda bizim şeyimiz var. Neyimiz var lan? Ha, bu Süper Fireworks'lerinizi açabilirsiniz.
Neyimiz var?
Aynı zamanda Halloween vesaire aktif zaten. Halloween dünyasına gidebilirsiniz. Droplayabilirsiniz oraya. Test etmek için diyoruz. Şimdi geldik abi. Legendary'lere yaklaşıyoruz sıra sıra. Legit Wings bu şekilde gördüğünüz gibi. Hızlı hızlı deneyelim bunları. Böyle bir hand varmış. Çift zıplatıyor galiba. Lightning Umbrella var. Efekti şu şekilde. Dur, bunun efekti nasıl? Bunun da efekti böyle abi. Bu da kız oyuncularımızın kullandığı bir şey genellikle bu arada. Kız oyuncu bayağı var sunucumuzda. Onlar kullanıyor bunu. Legendary botumuz var abi. Legendary bot tertemiz. Tertemiz abi Legendary bot. Yani bunun zaten tartışmaz. Legendary bot tartışmaya kapalı bir şey bence. Bu da tartışmaya kapalı bir şey. Yani bunun tartışılmaz bile.
Aynen.
Legendary Owl underrated, yani insanların değer veremediği bir eşya birazcık. Ama bence bunu da bir deneyin abi. Çünkü daha uygun fiyata koydum. Hani mesela bu 110 liraysa atıyorum. Bu da 85 lira gibi düşünebilirsiniz. Bu da Legendary Katana zaten muazzam. Bunu da tartışmaya kapalı. Zaten bu direkt tartışmaya kapalı. Benim en beğendiğim wing bu. En sevdiğim bu kanka. Yani birinde bunu görünce helal olsun diyorum abi. Vallahi adama onu diyorum. Tamam. Bu Legendary Destroyer. Yani bu da biraz sevilmeyen bir şey. Gold, onları da giyeceğiz. Her şey hepsinin sırası var. Bak bu çok güzel abi. Ben bunu çok beğeniyorum. Bak vurduğunda arkan kırmızı oluyor mesela. Onun dışında yeşil.
Aynen.
Bu bir de büyük gösteriyor seni. Karizmatik yani abi. Bunu da deneyim bence.
Aynen.
Pardon. Kratos baltası.
Evet.
Kratos'un gerçek Growtopia'daki baltası mı? Bunu kendimiz mi ekledik biz?
Aynen. Bizim kendi galiba.
Senin ben götünü sikeyim. <laughs> Burada yarrağımız var arkadaşlar.
Bizim kendi eklediğimiz.
Bunu da erişebilirsiniz.
<laughs> O da benim yarrağım beyler.
Küçük, yok kanka, seninki daha küçük. Ben onu ekleyeceğim sonra. Küçük olduğu için eklemedim de ileride ekleyeceğim kardeşim.
<laughs>
Golden Pickaxe tertemiz. Al Golden Legendary Mix. Bunu da kendimiz ekledik. Satışa şu anda açık, yönetimin eşyaları kısmında Grow satışta.
Aynen. Aynen.
Ve buradaki mesela atıyorum bu 1'e satıldı ya da 800'e satıldı diyelim. 400 yönetime gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun diyoruz.
Enayi parası. Enayi parası.
Eyvallah eyvallah. Burada Golden Jet Ski'miz var. Tertemiz. Evet arkadaşlar, bunu da Golden Jet Ski denedik. Golden Heart Horde Helm.
Her tor.
<laughs> Golden Devil Wings kendine ekledik. Golden Angel Wings arkadaşlar. Slash Buy'dan bunu gene uygun fiyata satın alabileceğiniz bir eşya. Bakın Golden Pickaxe de alabiliyorsunuz 30 DL civarına. Hemen geldik Golden Air Robinson'a. Bu da çok güzel. Ben seviyorum yani. Tamam. Bu ne kanka ya? Bunun efekti mi yok?
<chuckles> Kanka var da biz öyle ekledik. Değiştirdik.
Niye öyle yaptınız? Ghost Rings var. Bu da güzel. Dur. Genuine Rings. Bu da bir moderatörün ringi. Bok gibi. Haberiniz olsun. Geiger'imiz var. Geiger arayıp güzel eşyalar bulabiliyorsunuz.
O.
Bu ne kanka? Bunlar bok gibi. Bunları geç. Geç. Bunları aramıyorum. GTPR Penguin'imiz var. Ondan sonra Nightmare Katana'mız var. GTPR Master Bolt'umuz var. Bunlar yönetimin seçtikleri kısmında bazısı da limitli itemlar kısmında sitemizin. Böyle Ice Blade'imiz var. Kendimiz yaptık bunları tasarımını. Bence gayet hoş kanka. Baksana tasarımları falan gayet güzel. Bazıları tek atıyor bu arada. Onlar sitede yazıyor zaten. Şöyle Foxy Tyson'ımız var. Ben her setimde kullanıyorum zaten. Floating Leaf'imiz bu şekildeymiş. SQ Kevin Tech Tackle Robotic Tank Lattice diye bir şey var arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Onun dışında Emerald Pickaxe abi zaten güzel bir efekt var biliyorsunuz. Legendary Dragon! Legendary Dragon dedi ve adam ortama ağırlığını koydu Legendary Dragon.
Aynen.
Ve Da Vinci Wings de giyince arkana bir de gözüne de Foxy Tyson takınca Senden kralı yok zaten. Yanlışlıkla Blue Portal koyduk beyler. Tamam, bunu kapattık. Evet, Aurosexual Rex var arkadaşlar burada. Aurosexual Rex'i giyebilirsiniz gene oyunumuzda. Ondan sonra Atlantical Wings var.
Aynen.
Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kılıcımız var. Götümüze şey yaparız. Bu da güzel. Efektif. Oo, güzelmiş lan bu. Bak bu harbi güzel ha. Kurtlu murtlu bir şey arkadaşlar. Bu bok gibi. Bunu bence almayın. Ben beğenmiyorum hiç.
Çok güzel.
Evet. Burada cardboard. Ay kız bu ne ayol? <laughs> Tam G eşyası. Vallahi güzel. Baksana. Ay tatlış.
Aynen, yakıştı sana, yakıştı.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Sana da yakışır bu. Orası seni.
<chuckles>
<laughs> Neyse oğlum çok item var lan. Bak bak bitmiyor birader. Vallahi bakıyorum bakıyorum bitmiyor. Date Master Locket var. Date'e çıkarsanız GTPR'imizde bunu kullanırsınız. Değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ondan sonra dur, burada daha var bir şeyler. Bu ne? Astral tur'a çıkacağınız bir şey bu. Hani böyle uzay alemine falan böyle bir şey. Ondan sonra burada Angel of Mercy Wings'imiz var. Bu zaten havalı. Gene kullanırsınız. Bunlar çıtır çerez zaten kullanmanız için. Evet, bu amulet. Amulet of Forge.
Amulet.
İyi bak şimdi. Ay, tek atma özelliğini kaldırmışız biz eskiye göre. Neyse. Bıyık. Hop bakalım bıyığımız oldu. Anime Hair. Böyle böyle arkadaşlar. Burada da Grow Skin'imiz, Magplant'imiz. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. Burada White Kristal'imiz.
Taksonik vasıtası bottan.
Hepsi çalışıyor. Ondan sonra burada GTP 3x dokumuz. Bunu Word'üne koyuyorsun. Bildiğin BPG Word'ü kurup insanlara 10 BGL AK satıyorsun. Üstelik haftalık 8 BGL tax alıyorsun. Adı üstünde. Word'ünde farm yapanlar 3 kat gems kazanıyor. Ama AK'li olanlar ya da sen. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da 200 BGL yerine geçiyor GTP lokumuz. Velhasıl kelam Rabbil Alemin ve eşhedü en la ilahe illallah diyoruz. Videomuzun sonuna gelelim mi kankacım?
Yok. Devam ettir.
Tamam gel Vocimera Yavsak World'üne gel.
Geldim. Ananı sikeyim, yanlış oldu.
Legendary lock koydum. Word neden Legendary olmadı?
Oğlum o öyle olmuyor ki.
Niye kanka? Ben böyle olmasını istiyorum.
<chuckles> Koy bir Koy bir.
Bu ne? Bu ne boka yarıyor?
O gay kanka, senin gayler için.
Ve bunu kızlar yapıyor o zaman.
Yok, senin gibi gayler yapıyor.
Siktir lan yarram kafası seni. Pardon arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ederiz. GTP'de bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.